Kızım niye bir şey yemiyorsun? Koysana tabağına bir şeyler.
Siz de yemiyorsunuz Hünkar Hanım. Siz de yiyin.
Ha, ay bak al sen bundan ye, ben yaptım bunu, ben yaptım.
Ben yemez miyim? Pamuk haminem. Senin ellerinden her şeyi yerim. Bunu mu? Hadi yiyelim.
Ben bakayım. Alo. Oo, çok sıcak, çok sıcak. Anne, saniye. Çok sıcak çocuğum. Kaldır annemi. Allah korusun tansiyon falan yüksek.
Aa, ama hava çok güzel, güneşleniyorum ben.
Anneciğim başka zaman. Hadi canım, hadi canım.
Ay.
Haminem gel içeri geçecek. Ben sana limonata yapayım mı?
Hı.
Serin serin içeriz.
Ay sahi yapar mısın?
Yaparım tabii.
<laughs> Ama limon tuzundan değil, limondan yap. 4 tane limonu sık, tamam mı?
Tamam.
Üstüne de nane yaprağı koy ama nane yapraklarını kıyma.
Bak bunları unutmuyor işte.
Öyle bütün bütün kalsın.
Züleyha sana bir şey soracağım kızım.
Ne oldu?
Müjgan mı vurdu seni?
Nereden duydunuz bunu?
Demir duymuş. Yılmazlara gitmiş. Yani çok büyük olaylar oldu.
Yılmazlara mı gitmiş? Emir nereden duymuş ki?
Bunu bilmiyorum. Niye bana söylemedin?
Hiç inanmazsınız diye söylemedim.
Olur mu öyle şey? Niye inanmayayım kızım? İnanırım. Keşke önce bana söyleseydin. Nasıl oldu peki? Aa, jandarma mı? Buyurun.
Züleyha Yaman,
Benim
Müjgan Akkaya tarafından vurulduğunuza dair iddialar var. İfadeniz alınacak.
ifadem mi?